Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden kağıttan koleksiyonlar açıyoruz. Bugün yeni bir koleksiyonumuz var. Böyle bayağı paketleri var. Arkadaşlar hani böyle şey oluyor ya işte hayvanların, evcil hayvanların malzemeleri, işte yemek kabısı, oyuncağı, kulübesi gibi o koleksiyonu yaptım ama isim ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bence anlamışsınızdır. Böyle bir koleksiyon. Hadi bakalım. Hadi. Böyle. Bunu zaten biliyorsunuz. Kiraz, geri dönüş, Back to School, Brawl Star, AirPods, yılbaşı ve sürpriz yumurta. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yoruma göre video açacağımız yorum. Bu yorum arkadaşlar. Böyle. İsmi de böyle arkadaşlar. Şimdi diyor ki Kinder karıştır. Kinder zaten tamam, karıştıralım. O kadar fazla ki bu. Karıştıralım. Bu olsun. Brawl Star pembe zaten bir tane kalmıştı. O yüzden bunu açıyoruz. Kiraz karıştır 3. Kirazdan da arkadaşlar bir tane kalmış. O yüzden açacağız bugün. Back to School ne demiş? Back to School Hello Kitty'li çanta. Şöyle paketlerimiz var. Bunu istemiyordum açmak ama hadi açalım. Arkadaşımız istemiş. Yeni koleksiyondan da karıştır 5. Yeni koleksiyon çok var. Şunu, şunu ve yazmamış. Olsun, bunlardan da bakalım başkası yazmış mı bunları. Arkadaşlar bir arkadaşımız daha var. Şöyle bir ismi var, çok garip. AirPods mor demiş. AirPods'ta onun istediğini açalım. Böyle mor. Şu kaldı. Yılbaşını zaten bilemezler. O yüzden bu koleksiyonlardan da ben açacağım. Şöyle paketlerimiz. Ve ben şu Hello Kitty'yi açmak istiyorum. Çok tatlı. Yeni koleksiyondan da bu arada 8 paketi var. Çok fazla yani. Şunu açalım. Böyle. Açacağımız koleksiyonlara tekrardan bakalım.
Ve böyle defterimiz gelsin. Geldi arkadaşlar, defterime bakar mısınız? Çok güzel süslememiş miyim? Çok güzel duruyor. Böyle. Neyse, devam edelim. Kiraz koleksiyonunu açalım. Bugün bitiriyoruz galiba kirazı. Evet. Evet. Zaten bir tane elbisesi kalmıştı. O yüzden onu da açalım artık. Nasıl açacağım onu? Evet, açıldı. Öyle. Bakalım ne çıktı. Şöyle. Ve arkadaşlar böyle bir elbise. Çok tatlı değil mi? Bakın. Böyle kirazlı bir elbise. Hadi bunu yapıştıralım. Böyle gelecek bu arada. Arkadaşlar o kadar hastayım ki yani sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Çok kötü hastayım. Oldu. Evet, şimdi devam edelim. Brawl Star. Bugün bunu bitiriyoruz. En sevdiğim koleksiyonlardan bir tanesiydi bu arada Brawl Star. Böyle bir en son pembeyi açtık yani. Hadi açalım arkadaşlar. Yanlış yere döküldü. Açalım. Böyle. Ay. Ve böyle çıktı. Çok tatlı. Hadi yapıştıralım. Havalar da çok soğuk olduğu için çok çabuk hastalanıyorum ben. Şu anda bile yani hastayım. Sadece video çekmek için ayağa kalktım diyebilirim. Çünkü çok hastayım yani. Yeni koleksiyonu yapmıştım ben bu arada arkadaşlar. Zaten önceki videolarımda söylemiştim. Sadece paketlerini yapmam kalıyordu.
Ve böyle oldu arkadaşlar. Bir koleksiyon daha bitirdik. Şu an çok mutluyum. Çok güzel oldu. Devam edelim. Şimdi sürpriz yumurta arkadaşlar. Çok güzel bir koleksiyonlardan. Genel bir sonraki videomuzda da bu koleksiyonu bitireceğiz. Böyle bir paket açıyoruz. Bu arada bu deftere tur çekmeme daha çok fazla var. Çünkü hani daha bitmesine bayağı var yani. Bakın. Şöyle falan var. Bayağı var. Bu yüzden çekmeyeceğim daha bu defter turu. Yani çok uzun zamandır koleksiyon yapıyorum ama daha bitmedi defter. Bu yüzden çekemiyorum. Bitir bitmez bir defter turu çekeceğim. Evet. Şimdi açalım. Böyle bir ördek bak, çok tatlı arkadaşlar. Bu galiba bir numara. Evet. Ben de diyorum bir numara ne çıkacak? Bu çıktı. Hadi yapıştıralım. Çok zor açılıyorlar ya. Uzun zamandır yaptığım için artık çok. Evet, bir sonraki videoda da oraya yapıştıracağız ve çok güzel oldu. Bakın. Çok tatlı. Hadi devam edelim. Okul koleksiyonu arkadaşlar böyle açılıyor. İçi falan neyse. Heyecanlıyım. Hadi açalım. Evet. Bu arada bayağı dolu bir paket. Ama böyle açalım. Bir tane fosforlu kalem çıktı. Bu arada güneş çok güzel açtı şu an. Öyle. Ve bir tane de böyle kıpkırmızı bir defter. Çok tatlı arkadaşlar. Hadi yapıştıralım bunları. Bu arada hani sığmayacak buraya galiba. Çünkü çok fazla şey var. Buraya yapıştıracağım ben. Çünkü böyle hatırlıyorum. Defteri de açalım. Evet. Bunu da böyle oldu arkadaşlar. Ya bence güzel oldu. Devam edelim. Bir post koleksiyonu. Çok güzel bir koleksiyon bu da. Şöyle. Evet. Paketim burada. Mor. Üstümde mor. Bu da mor. Çok tatlı. Bu arada benim en sevdiğim renk mor arkadaşlar. Çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Açalım. Ve böyle çok güzel çiçekler çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. Onu anlamamız lazım. Bu öyle değil. Buraya mı acaba? Buraya da değil. Ve bence buraya. Çünkü evet sığdı buraya. Neden koymamışım ya? Numara koyalım. Evet. Yapıştıralım. Evet. Bakın. Çok tatlı. Devam edelim. Yılbaşı koleksiyonu. Bir önceki videomuzda bu çıkmıştı bize. Bakalım ne çıkacak. Tutturalım mı arkadaşlar? Biraz çok şiş. Bence 4 çıkabilir. Yani çıkabilir 4. Sizce? Tahmin yapın bakalım. Gerçekten bu arada tahmin yapıyorum. Bilmiyorum hangisinde ne var. Çünkü çok uzun zamandır yapıyorum. Neyse hadi açalım. Evet. Yırtılacak ya. Evet çıktı şükür. Hayır. Buraya çıktı. Böyle arkadaşlar çok tatlı. Bakın. Hadi yapıştıralım. Çok güzel duruyor. Çok tatlı. Evet yapıştıralım. Açalım. Evet. Ve bunları farklı bir bantla yaptım arkadaşlar. Yani normal diğerlerini yaptığım bantla yapmadım. Çünkü bunları yaparken yapmıştı. O yüzden başka bantla yaptım. Ve arkadaşlar çok güzel. Bakın sayfası da böyle kedi oyuncakları falan. Bakalım bugün ne çıkacak bize. Çok heyecanlıyım. Çok zor açılmıyor ya. Çok zor. Gerçekten çok zor. Evet. Açtım. Bir arkadaşlar kedi oyuncak evi mi desem ne desem böyle bir şey çıktı. En kötü çizdiğim buydu ve bu ilkten çıktı. Yani bunu biraz çizimini beğenmedim açıkçası. Diğerleri çünkü daha güzel bundan. O yüzden bunu beğenmiyordum ve bu birinci çıktı. Bakın. Çok güzel açılıyor. Bunlara da numara koymadım ama böyle şey için yerleriyle bulabiliyorum. Böyle oldu. Koleksiyonumuzun bir diğer paketler arkadaşlar. Bu arada videom çok az izleniyor. Çok az like atılıyor. Lütfen izleyen herkes videoma like atabilir mi? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoma hangileri açacağımı da yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.